Merhaba dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Ee, kısa bir aradan sonra SUEM tekrardan yedek e, çağırdı. Bakın en son altıncı yedek videosunu atmıştık SUEM'de, yani üniversite mezunu subaya da, e, subay alım, alımı için. Şu an yedinci yedek açıklandı. Bakın burada size de görüyoruz. Şimdi SUEM'de e, tabii ki erkeklerde iki yüz doksan birinci yedeğe geldiğini söyleyebiliriz. Yine branş bölümünde ise E, veterinerler, veterinerlikte üçüncü yedeğe geldiğini söyleyebiliriz. E, buradan e, yine aynı videoda e, bunu birleştirelim. ASEM'i de buradan söyleyeyim. E, ASEM'de de yani üniversite mezunları astsubay adayları için bunu özellikle belirtiyorum ki lise mezunu adayları karıştırmasın. E, ASEM'de e, erkeklerde lisans üç yüz yetmiş beşinci yedeğe geldi. Ön lisansta yüz seksen yedinci yedeğe geldi yine erkeklerde. Personelde kırkıncı yedeğe geldiğini söyleyeriz, e, söyleyebiliriz erkeklerde lisansta e, dostlar. Şimdi burada yine kadın adaylarımızla ilgili herhangi bir çağrı yapılmadı e, ASEM'de, onu söyleyelim. E, başka buradan söylemek istediğim e, şu an için e, başka bir şey yok. Yine herhangi bir gelişme olursa mutlaka bilgilendirme yapacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.